Henüz lise yıllarındayken babası tarafından yönlendirildi. Milli atlet Kadir Ünal şimdi ise Avrupa'da Türkiye'yi temsil etmek istiyor. Van'ın Erciş ilçesinde yaşayan Kadir Ünal, Erzurum'da Atatürk Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Antrenörlük bölümünde eğitim görüyor. Babası onu bir milli atlet olmasını istiyordu. Atletizme lise yıllarında başladı. İlk başarısını aldığında yirmi yaşında bile değildi. Adana'da liseler arası cross şampiyonasında aldığı birincilik ona milli takım kapılarını araladı. Şimdi ise başarılarıyla her yerde kendinden söz ettiriyor.
Yaklaşık elli tane madalyam var. Bunda bölge şampiyonaları, il şampiyonaları ve Türkiye şampiyonaları olmak üzere. Bir tane dünya madalyam var. Altın madalyası. Yaklaşık yirmi tane de Türkiye madalyam var. Geri kalanlar bölge ve il şampiyonaları.
Milli atlet Kadir Ünal iki bin yirmi üç yılında katılma hakkını saliselerle kaçırdığı Avrupa Şampiyonası'na hazırlanıyor. Antrenman temposu ise oldukça yoğun.
Daha önce U yirmi Avrupa Şampiyonası'na katılacaktım. Sakatlığımdan dolayı Avrupa Şampiyonası barajını saliselerle kaçırdım. O yüzden katılamadım. Hani bu konu hakkında biraz üzgünüm ama yani bu benim başarılarımı ya da çalışmalarımı herhangi bir şekilde etkilemedi. Günde yaklaşık beş saat antrenman yapıyoruz. Sabah ve akşam olmak üzere. Sabah iki saat, akşam üç saat antrenmanlarımız oluyor. Ee, hani bu antrenmanlarım e, iki bin yirmi beş yılında yapılacak Avrupa Şampiyonası için ön hazırlıklar. Şu anda e, bütün hazırlıklara kesintisiz devam ediyoruz. U yirmi üç Şampiyonası'nda e, bu yaptığım hazırlıklarla e, kürsü hedefliyorum.
Hazırlıklarını Erzurum'daki atletizm pistinde sürdüren milli atlet Türkiye'yi Avrupa'da temsil etmek istiyor.